Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bizim ta öteden beri dillendirdiğimiz, konuştuğumuz şeyler bugün Türkiye Eğitim Sen Başkanı olan Talip Geylan tarafından da tekrar dillendirildi. Ee, şimdi Talip Geylan'ın bu hassasiyeti için teşekkür ederiz öncelikle ona. Çünkü şunu söyledi bugün Talip Geylan, Bengü Türk T V'de çıkmış olduğu canlı yayında açıklamalarda bulundu ve şunu söyledi. Dedi ki Milli Eğitim Bakanı altmış sekiz bin açığımız var dedikten sonra burada alınması gereken, yapılması gereken atama sayısı altmış sekiz bin olmalı. altmış sekiz bin altında bir atamayı kabul etmiyoruz. altmış sekiz bin e, atama yapılmalıdır dedi. Öncelikle bunu söyleyelim. İkincisi olarak da sevgili arkadaşlar yine Sayın Başkan şunu söyledi. Dedi ki altmış sekiz binin altında yapılacak bir atamayla ücretli öğretmenlik devreye giriyor. Dolayısıyla buradaki açık ve boşluk ücretli öğretmenlerle dolduruluyor. Dolayısıyla dedi bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nda ücretli öğretmenlik diye bir şeyi kabul etmemiz mümkün değildir. Zaten e, ücretli öğretmenler asgari ücretin üzeri altında maaşlar alıyorlar. Dolayısıyla bu aynı zamanda da suçtur dedi ki çok haklıdır aynı zamanda. Şimdi ücretli öğretmenler gerçekten asgari ücretin altında ücretler alıyorlar. Bunun ötesinde bu ücretlerin büyük bir kısmını e, yol ücreti vesaire ödüyorlar. Dolayısıyla aslında ellerine hiçbir şey geçmiyor. Ve zaten ücretli öğretmenlik gibi bir garabet neden var? Bunu da hiçbir şekilde anlamış değiliz sevgili arkadaşlar. Bunun ötesinde Talip Geylan mülakatlar konusunda da, mülakatların yapılmaması konusunda da öğretmenlere her türlü desteği, atama bekleyen öğretmenlere her türlü desteği verdiğini açıkladı sevgili arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla biz Talip Geylan'ın bu söylediklerinin altına imzamızı atıyoruz. Kesinlikle bu atama sayısı, madem bakan altmış sekiz bin tane açığımız var dedi, bunu sayının altında olmamalıdır. Ücretli öğretmenlik kesin olarak kaldırılmalıdır ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda e, öğretmenler tamamen kadrolu bir şekilde veya sözleşmeli bir şekilde e, görevlerini yapmalıdırlar. Bunun ötesinde sevgili arkadaşlar bu atama sayısı ve atama süreci bir an evvel başlatılmalıdır. Çünkü e, bununla ilgili açıklamalar yapılalı yaklaşık iki ay oldu. İki aydan fazla bir süreç oldu ama hala öğretmenler de bekliyor, bizler de bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Öğretmenler bunun için hiç durmadan bir şekilde etkinlikler yapmaya çalışıyorlar. Kasım ayı içerisinde bir etkinlik yapıldı Ulus'ta. Şimdi Aralık ayı içerisinde yine yeni bir etkinlik var. Şimdi dolayısıyla öğretmenler bunlarla neden uğraşmak zorunda ki? Bununla ilgili kılavuz bir an evvel yayınlanmalı ve öğretmenler e, ne zaman atanacaklarını en azından bilmeli, nasıl atanacaklarını bilmeliler. Mülakat konusu hiçbir şekilde öğretmenler tarafından kabul edilen bir durum değildir. Normlarla ilgili açıklamalara baktığımız zaman ise Özellikle hani norm sayıları şu anda zaten e, yaklaşık altmış dokuz bin yetmiş binleri bulmuş düzeyde. Bu sayı doksan binleri çok rahat bir şekilde bulacaktır, yüz binlere çıkacaktır diye düşünüyoruz. Ee, Aralık ayı içerisinde norm fazlası öğretmenlerin görevlendirmeleri yapılacak zaten arkadaşlar. Dolayısıyla bu norm fazlası öğretmenlerin de görevlendirmeleri yapıldıktan sonra muhtemelen Milli Eğitim Bakanlığı yeni alımla ilgili ilanını yapacaktır ama çok geç kalınmış bir durumdur. Bu şimdi şunu söylüyor e, Milli Eğitim Bakanı, işte e, Aralık ayı içerisinde bütçe meclisten geçecek ama biz biliyoruz ki bundan önceki yıllarda Eylül atamaları yapıldı, Ağustos atamaları yapıldı, Kasım atamaları yapıldı. Şimdi bu atamaların yapıldığı dönemde bütçe diye bir şey yok muydu? Meclisten bütçe diye bir şey geçmiyor muydu? Geçiyordu. Demek ki aslında bu atama sürecinin bununla çok alakası yok. Biraz ekonomik şartlarla alakalıdır diye düşünüyorum. Bir konuya da açıklık getirmek istiyorum. Şimdi öğretmen arkadaşlarımızdan şu şekilde yorumlar geliyor. Madem eğer göreve başlatma Eylül'de ise mülakat çok rahat bir şekilde yetiştirilir. Arkadaşlar buradaki fark şu. Atama Şubat içerisinde yapılır. Göreve başlatma Eylül'de olabilir. Bakınız. Ha ben böyle olsun mu istiyorum? Hayır. Tabii ki de bahar yarı yılında Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın söylediği gibi öğretmenler görevine başlamalı. Ama diyoruz ki yine geçen seneki şartlarda bir durum, ekonomik şartlardan kaynaklı, mali durumdan kaynaklı bir durum ortaya çıkarsa atama mutlaka seçimden önceki süreçte Şubat ayı içerisinde belki Şubat'tan önce yapılacaktır. Bakın atamanın yapılması ayrı bir şeydir. Göreve başlatma ayrı bir şeydir sevgili arkadaşlar. Yani görev Eylül'de başlayacaksa o zaman mülakat yetişir. Biz Eylül'de atama yapılacak demiyoruz. Buna lütfen dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi atama Şubat aya, Şubat'a kadar veya Şubat ayı içerisinde mutlaka yapılacaktır. Ama bununla ilgili açıklamalar da bir an evvel yapılmalı ve mülakatların kaldırılması olayı da kesin bir şekilde açıklanmalı. Öğretmenlere de bu söylenmelidir diye düşünüyorum. Bugün Talip Geylan'ın açıklamaları bu yöndeydi. Bizim de defalarca söylediğimiz konuyu destekler nitelikteydi. Zaten daha önce biz Türk Eğitim Sen'e gittiğimizde de bununla alakalı sunumlarımızı, dosyalarımızı da Türk Eğitim Sen'e teslim etmiştik. Sayın Talip Geylan da Sayın Devlet Bahçeli'ye teslim etmişti. İnşallah Türk Eğitim Sen'in en azından bu anlamda vermiş olduğu destek öğretmenler açısından önemlidir. Arkadaşlar teşekkür ederiz Talip Geylan'a. Sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.